Efendim merhaba. Cumartesi pazar buluşmalarımız. Şimdi bir de pazarı ekledik bunu. Hay Allah. Cumartesi buluşmalarımız efendim biliyorsunuz tarih konuşmalarıyla geçiyor. Tarih buluşmaları. Ben ben çok keyif alıyorum. Çünkü sonuçta akademik alanımın bir yanı bu. Ancak baktığımız zaman işte asistanım biraz şikayetçi. Efendim diyor tarih konuşmalarının izleyici sayısı çok az. Ben de diyorum bunun bir önemi yok. Önemli olan nitelikli olması. Öyle nicel olarak sayıların çokluğu hiç kuşkusuz ki önemlidir. İşte insanlar hani izlesin, dinlesin. Ama cumartesi konuşmalarımızın izleyicilerinin entelektüel düzeyinin yüksek olmuş olması tabii benim açımdan mutlu edici. Karşılıklı bilgilerimizi paylaşıyoruz. Efendim ben Nizamül Mülk'ü anlatınca yoğun biçimde Hasan Sabbah'la ilgili talepler gelmiş ve Hasan Sabbah üzerine de arkadaşlarımız yorumlar yapmışlar. İşte bunun üzerine de biliyorsunuz Yaşınay Hanım genelde yönlendiriyor programları. Dedi ki bana işte Erol Hocam böyle böyle talepler var. E dedim normal çünkü eş zamanlı yaşadılar ve sonuçta Nizamül Mülk'ün işte öldürülmesi Hasan Sabbah'ın militanlarından birisi tarafından gerçekleştirildiği ifade ediliyor. O karışık bir iş. Şimdi konuşacağız onu, acaba o mu diye, yoksa işte efendim Melikşah mı? Bir bakacağız onlara, konuşacağız. Tarihin o bölümü karanlık tabii. Hani oradaki olasılıklar çok. Üç tane olasılık var Nizamül Mülk'ün efendim öldürülmesi meselesinde. Peki şimdi Hasan Sabbah niçin önemli, neden üzerinde çok duruluyor? Şöyle bir şöyle bir giriş yapayım efendim müsaadenizle. Şimdi Hasan Sabbah dediğimizde bir kere birinci öncelikli olarak göz önünde bulundurulmamız gereken işte bin yılın üzeri geçmişi olan bir büyük İslam dünyasındaki çatışma bin yılın üzerinde. Nedir o? Şiilik, Sünnilik çatışması. Bitmedi. Devam ediyor. Günümüzde işte biliyorsunuz işte Orta Doğu'da olan biteni. İkinci husus Hasan Sabbah dediğimizde anla, anlamamız gereken işte günümüz dünyasında modern terörizmin kurucusu. Tabii ilk kurulmuş olan terör örgütü değil tabii ki Hasan Sabbah'ın kurmuş olduğu örgüt. Şimdi söz edeceğim efendim hangi örgütten söz ediyoruz tarihsel olarak. İlk kurulmuş efendim bu türlü bir suikast örgütü nedir, ne değildir, kimdir bakacağız. Peki başlayalım efendim. Öncelikle niçin Hasan Sabbah üzerinde duruluyor? Bir ara biliyorsunuz Türkiye'de bu çok güncel bir konu oldu ve çok da kitaplar yayınlandı. Hemen ilk etapta şunu söyleyeyim. Bernard Lewis'in Haşhaşiler kitabı önemli bir kitap bu. Hemen aklımızda bulunsun bu kitap.
Bilmiyorum ki vallahi otuzuncu baskısını mı yaptı, kırkıncı baskısını mı yaptı? Amin Maalouf'un Semerkant'ında anlatılır. Ama Marco Polo'nun seyahatnamesinde sakın gözden ırak tutmayınız. Bakın onlar önemli. Şimdi başka kitaplarla da sizi buluşturacağım. Onlar çok bilindik olduğu için efendim öncelikle o isimleri zikrettim. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti padişahlarından, yani Melikşah'ın çocukları Sencer ve Muhammed Tapar döneminde büyük sıkıntılar yaratan isimlerden olan Hasan Sabbah hem Nizari İsmaililerin hem de suikastçılar olarak bilinen bu Haşişilerin ya da Haşhaşiler, iki türlü de kullanılıyor efendim ifade, bağlı bu Fedailer asker grubunun kurucusu. Demek ki Büyük Selçuklu Devleti döneminde Büyük Selçuklu Devleti'ne çok büyük sıkıntılar yaratmış olan bir kişilik, bir aktör Hasan Sabbah. Şimdi büyük devlet adamlarına yönelik suikastler ile bilinir. Efendim ve tarikatı uzun süre Büyük Selçuklu Devleti'ne demin de ifade ettiğim ya çok büyük sıkıntılar yaratmıştır, zorluklar yaratmıştır. Peki Hasan Sabbah kimdir? Öyle başlayalım. Girdiğimiz zaman efendim herhangi bir ansiklopedide ya da bugün artık internet büyük rahatlık sağlıyor bize. Doğumu bin elli yılı, ölümü on iki Haziran bin yüz yirmi dört olarak saptanmış. Bu tasavvufi Şii Batıniye koluna, bu İslami ekole dayalı Alevilerin Caferilik diye bilinen ünlü mektebinden biraz farklı olarak bu on iki imamlardan olan İmam Cafer Sadık'ın küçük oğludur ve büyük oğlu olan İmam Musa Kazım'ın küçük kardeşi olan İsmail'e ithafen adlandırılmıştır efendim bu tarikat. İsmi oradan zaten kaynaklanıyor. Bugün de efendim devam ediyor mu bu diyorsanız çok az müridi olan ya da çok az inanç ehli olan efendim bir tarikat olarak hayatını, yaşamını sürdürüyor. İsmaillik o dönemde İsmaillik Mektebi diye de ifade edilmekte. Peki şimdi Hasan Sabbah bu İsmaillik Mektebi'ne mensup üst düzey bir din bilgin birikimine sahiptir. Otoriter bir liderlik nitelikleri, vasıflarına sahip aynı zamanda Hasan Sabbah. Kurduğu tarikatın, işte demin ifade ettim ya zaten hep öyle tarihe öyle geçer. Suikaste dayanan farklı askeri taktikleri uygulamıştır ve otuz beş yıl süreyle hiç dışarı çıkmadan bugünkü İran sınırları içerisinde bulunan Alamut Kalesi'ne ya da El Amit Kalesi'ne sığınmıştır. Hatta bazı kitaplar şöyle yazar ki odasın bak otuz beş yıl boyunca hani kaleden dışarı çıkmadığı gibi efendim odasından bile birkaç kez çıktığı, dışarı çıktığı ifade edilir. Bunun anlamı şu mudur? Bir korktuğu için mi çıkmadı? Yani korkak birisi mi? Efendim ya da kendisine de suikast yapılacağı korkusu mu taşıyor? Bunların hepsi olabilir. Sonuçta bir güvenlik kaygısı olduğu belli. Şimdi bin elli yılında doğdu diyoruz ama Hasan Sabbah'ın doğum tarihi çok anlaşılabilir efendim. Günümüzden düşünsenize bin yıldan uzak bir tarihten söz ediyoruz. Her ne kadar bin elli deniyorsa da ama çeşitli tarihler veriliyor. bin kırk altı bin kırk yedi diyen kaynaklar var. bin elli bin elli üç aralığı diyen kaynaklar var. Yani kısacası bin kırk altı ile bin elli üç arasında bir tarih belirtiliyor. Ama ortalama kabul bildiğiniz üzere bin elli. on iki İmam Şiiliğinin önemli bir merkezi olan Kum kentinde doğdu. Biliyorsunuz Kum kenti bugün de İran'da son derece önemli bir dini merkez. Efendim şimdi Sab- Hasan Sabbah kendi hayatını anlattığı bir kitap var mı diyorsanız var. Sergüzeşti Seyyidina. Şimdi bu kitabın nasıl, yangından nasıl kurtarıldığını da sonra ifade edeceğim. Burada Himyeri Krallığı'nın soyundan geldiğini kendisi belirtiyor. Babasının Yemen'den Küfe'ye, ardından Kahire'ye geldiğini, sonra Kum kentine geldiğini ifade ediyor. Yani bu kentler arasında bir göç olmuş. Babası Ali bin Muhammed on iki İmam Şiiliğinin önemli isimlerinden birisiymiş efendim o tarihte. Son derece prestij sahibi bir din adamı. Peki bu önem, bu prestij sahibi önemli din adamı oğlunu nasıl yetiştirdi diyorsanız çok çaba harcamış Hasan Sabbah'ın bir entelektüel kimlik, kişilik olarak yetişmesi için felsefe, kelam, mantık, fıkıh ve riyaziyat alanlarında iyi eğitim almasını sağlamış. O döneme göre çok önemli bunlar alanlar. Peki hep Alamut Kalesi ile özdeşleştirildi Hasan Sabbah. Peki Alamut Kalesi'ne gelmeden önce ne oldu, ne bitti, nasıl yetişti? Şimdi din alimi olarak yetiştirilmeye çalışıldı Hasan Sabbah. Evet, yukarıda ifade ettim. Tahsilini devam ettirebilmek için Rey şehrine gidiyor. Sonra on yedi yaşına kadar bağlı kaldığı bu on iki İmam Şiiliğinden karşılaştığı Fatimi daisinin etkisiyle İsmaillik mezhebine geçiş yapıyor. Şimdi ama şunu fark ediyorlar. Hasan Sabbah'ta gerçekten çok önemli üstün yetenekler var. Hem liderlik olarak hem efendim eğitim öğretime karşı önemli, çok ciddi biçimde yetenek, arzu ve isteği var. Bunu fark ediyorlar. Bunu fark ettikten sonra bu Irak bölgesinin o dönemdeki yöneticisi Dai deniyor bunlara. Baş daisi İbn Attaş kendisine Fatimi halifesi Müstansır'ın yanına gitmesini ve Darül Hikme'de İsmaili mezhebi hakkında eğitim almasını tavsiye ediyor. O da zaten aynı bu tavsiyeye uyuyor. Sonra bugün yine biliyorsunuz İran sınırları içerisinde İsfahan kenti. İsfahan civarında iki yıl İbn Attaş'ın vekili olarak burada davette bulunduktan sonra Azerbaycan, Musul, Sincar, Rahbe, Şam, Sayda, Sur, Akka üzerinden bin yetmiş sekiz yılında efendim Kahire'ye ulaşıyor. Şimdi bin elli diye kabul etsek doğumu bin yetmiş sekiz, yirmi sekiz yaşına geldiğinde dikkatinizi çekerim. Bakın efendim.
Bu kadar kısa süre içerisinde on yedi yaşını alın çıkışını, demek ki on bir yıl gibi bir zaman zarfında hem bu kadar yer dolaşıyor, bu güzergahı kullanıyor, hem efendim bir eğitim alıyor. Bu zaten neyi gösteriyor? İşte kaynakların söylediği şekilde hem eğitim öğretime çok açık olduğunu ama aynı zamanda da bakın önemli nitelikleri olduğunu ifade ediyor. Şimdi Kahire'ye geldikten sonra burada Başdai Ebu Davud tarafından karşılanıyor. O dönemdeki önemli efendim halife Müstansır Billah ile görüşüyor. Onun ilgisine, korumasına, işte hani eskilerin deyimiyle mazhar oluyor. Yani onun yanına alıyor kendisini. Halife kısa bir süre sonra bunu fark edince ki niteliklerini kendisine vekil olarak seçti. İleride de Horasan bölgesine dailik olmasını istedi. Biz buna valilik diyelim efendim. Yani o dönemdeki yöneticilik ama unutmayınız ki o dönemin yöneticileri aynı zamanda bir dini yeterlilik de taşıyorlar. Dini kimlik de taşıyorlar. Şimdi ne oldu? Halife vefat etti. Şimdi halifenin vefatından sonra efendim buraya yeni seçilecek olan halife konusunda tartışmalar başladı. Kendisinin desteklediği bir halife adayı vardı, Nizar. Halbuki bunun, bu halifeyi de oradaki başkumandan El Cemali isminde birisi var efendim. Bu istemiyordu. Sonuçta aralarında böyle bir muhalefet çıktı. Bu muhalefet çıkınca El Cemali Sabbah'ı, Hasan Sabbah'ı önce hapse atıyor. Ardından ülkeden sürüyor. Bir rivayete göre, bir efsaneye göre ama efsane demeyeyim hadi rivayet diyeyim, söylenti diyeyim efendim. Mısır'dan kaçıyor ve bin seksen bir yılında da bu İsfahan'a geliyor. dokuz yıl boyunca bu İran'ı dolaşıyor. Şimdi buraya kadar çok şey problem yok. Peki ondan sonraki sürece şimdi bir takip edelim. Sonraki süreç ne oldu? Şimdi bu dokuz yıl boyunca İran'ı dolaştı ya, burada batıniliğin tanıtımını yaptı. Batıniliği insanlara tırnak içinde söylüyorum, efendim propagandasını yaptı. Batıniliği insanlara sevdirdi. Kısacası taraftar toplamaya çalıştı diyelim. Şimdi efendim bu İslam'ın mistik boyutları çok önemlidir. İslam tarihinde de bu konuda çok kitap var yazılmış. Aranızda izleyicilerin artık ben biliyorum çok ciddi biçimde kitap okurları var. Özellikle bu cumartesi programının takipçilerinin. Benim elimde Annemarie Schimmel'in İslam'ın Mistik Boyutları kitabı var. Örnek olarak getirdim size. Başka da bu konuda başka yayınlanmış kitaplar da var. Bu işte en yeni çıkanlardan birisi Alfa Yayın Evi'nden işte çıktı. Hemen yayın tarihini söyleyeyim. Ocak iki bin on sekiz. Dedim ya başka kitaplar da var İslam'ın mistik boyutları hakkında. Burada bu batınilik konusunda İşte güncel, ciddi biçimde bilgiler bulabiliriz. Peki. Şimdilik şöyle bir elimizin altında bulunsun efendim, elimizin altında dursun bu kitap. Biz Hasan Sabbah'ın yolculuğuna birlikte tanıklık edelim. Şimdi dedik ya hani bu İran'a geldi dokuz yıl boyunca, işte burada bulundu, İsfahan'a ulaştı. Özellikle Deylem bölgesiyle ilgileniyor burada. Peki bu bölgenin özelliği ne diyorsanız niye Deylem bölgesiyle ilgileniyor? Efendim çünkü yine kaynakların ifade ettiğine göre, ki biraz sonra bazı kaynaklardan da size söz edeceğim. Hani demin girişte ifade ettim ya bazı kitapları. Burada bu bölge İslam'ı zorla kabul etmeyen, yani ne kadar zorlarsanız zorlayın, üzerine ne kadar şiddetle giderseniz gidiniz, oradaki halk böyle İslam'ı zorla kabullenmiyor. Topraklarının çok zor fethedildiği, savaşçı olan, çok ciddi biçimde direnişçi olan insanların yaşadığı bir bölgeymiş efendim tarihin içerisindeki bu Deylem dediğimiz bölge. Aynı zamanda da bu bölgenin insanları efendim İslamiyet, yani bu tek tanrılı dini kabul etmektense ne kadar zorlarsanız zorlayınız eski geleneksel dinlerini, inançlarını sürdürmek kararlılığında ve inatçılığında olan insanlar. Muhtemeldir işte Zerdüştlüğü sürdürmek istiyorlar. Muhtemeldir içlerinde efendim çok tanrılı inanç dönemindeki bu iklimi yaşatmak istiyorlar. Anladığım kadarıyla bu bölgenin insanları ya da genel olarak yapı, sosyolojik yapısı bu. Sonuç olarak Deylem işte bu söylemiş olduğum kompozisyondaki halkın kontrolünde olan bir bölge. Şimdi ne oluyor? Hasan Sabbah yine anlayabildiğimiz kadarıyla efendim ikna gücü çok yüksek olan birisi. İşte bu propagandalarının sonucu olarak Gilan ve Mazenderan bölgelerinde üç yıl boyunca bıkmadan, usanmadan büyük bir kararlılık ve inatçılıkla çalışıyor. Dağlardaki savaşçıları gönderdiği dailer sayesinde, yani dailer kim? Temsilciler. Onun tırnak içinde söylüyorum, tam karşılığı değil ama hani ona vekalet edenler bu bölge halkını halkına kalktı batıniliği konusundaki işte bu düşüncelerini, inanç ikliminin ne olduğunu anlattı İsmailiye, bu tarikat ve bunun ne olduğunu anlattılar. Ve bölge halkını böylece yanına çekti. Demek ki üç yıl çok inatla çalışmış. Ha bu bize bir şeyi gösteriyor. Bakın günümüz dünyasında da bu böyledir. Hani daha sonra biz misyonerler diye bir kavramla da tanışacağız ya efendim.
Yani biz tanışacağız tabii misyonerler. Sonuçta biz bak bin elli yılın ve sonrasını anlatıyoruz. Yani on birinci yüzyıl, on ikinci yüzyıla giriyoruz. Tabii Hristiyanlıkta misyonerler, misyonerlik hareketi, bu tavır davranış biliyorsunuz işte Hristiyanlığı nasıl böyle din olarak artık doktrin olarak oturduktan sonraki süreçte bu dinin tanıtımıyla görevlendirilen din adamların için kullanılan bir ifade, bir tabir. Demek ki daha Hasan Sabbah'tan ya da İslami unsurlardan önce zaten bu var. Peki ancak şimdi Hasan Sabbah iyi güzel bütün bunları yapıyor. Bu tür eylemlerde, girişimlerde bulunuyor. Her yerlere işte kavramı kullanalım, dailer göndererek efendim bu inancını anlatıyor ve insanları yanına çekiyor. İyi güzel de bunlar nerede yapılıyor? Kimin topraklarında? Ünlü Büyük Selçuklu Devleti'nin topraklarında yapılıyor. Şimdi bu, o, bu eylemleri yaparsa o devlet bunu izlemiyor mu? Tabii ki izliyor. Peki kimin vasıtasıyla izliyor? İşte geçen programda anlattığım o ünlü büyük vezir Nizamül Mülk adına kurulmuş olan kuvvetler, ona biz güvenlik kuvvetleri diyelim efendim. İşte onlar izliyor, takip ediyor ve raporlarını veriyor Nizamül Mülk. Peki Nizamül Mülk baktı ki bu çalışmaların sonucunda kendilerine göre yorum, devlet olduğu için yorumladı. Yahu dedi bu bir takım işte gayri nizami hareketler içerisinde bulunuyor. Bu Büyük Selçuklu Devleti'nin yasalarını ihlal ediyor. Bu burada kendine tırnak içinde söylüyorum müritler topluyor. O zaman bunun yakalanmasını emretti. Peki bunun üzerine ne yaptı? İşte Sabbah, Hasan Sabbah Kazvin'e kaçıyor efendim. Burada işte müstahkem, ünlü Alamut ya da bir kimisine göre Elamit diye tanımlıyorlar efendim. Onun isimlerini işte Farsça'da da farklı farklı tanımlamaları var o isimlerin. Kimisi Elamut diye tanımlıyor. Ama biz yine Alamut demeye devam edelim kendi Türkçemize, dilimize göre. İşte bu büyük korunaklı orduların, devlet güçlerinin çok kolay kolay ulaşamayacakları, ulaşmak için çok büyük kayıplar falan vermek zorunda oldukları, olacakları işte o ünlü korunaklı efendim Alamut Kalesi'ne sığındı. Peki. Peki burada ne oldu diyorsanız, e burada ne olacak? Şimdi tarihlerin yazdığına göre Nizari İsmaili Devleti'ni kurdu. dört Eylül bin dokuz bin doksan. dört Eylül bin doksan tarihinde, bir de altını çizerek ifade ediyorum efendim, Nizari İsmailiye Devleti'ni kuruyor. Peki. Şimdi Büyük Selçuklu Veziri Nizamül Mülk Daha bin doksan yılına gelmeden, demin de ifade ettim yani Hasan Sabbah'ın yakalanmasını emretti. Heh, işte bu Hasan Sabbah'ın sığınmış olduğu bu Alamut ya da Elamüt kalesinden yaklaşık altmış kilometre uzaklıktaki bu Kazvin'de gizlenmekte. Peki buradan kalenin zaptı ile alakalı bir takım planlar işte hazırlamaktaydı. Şimdi Hasan Sabbah bu özel olarak daha önceden görevlendirdiği Hasan el-Kaini adındaki casus aracılığıyla bu kaledeki muhafızların çoğunu İsmailiye mezhebine döndürmeyi başarmıştı. Şimdi bakın bir daha toparlayalım. Nizamülmülk bunun bu faaliyetlerini o söyledik. Yani üç yıl boyunca toparlıyor, insanlar anlatıyor, işte müritler toparlıyor falan. Bunu takip ediyor. Yakalanmasını emrediyor. Şimdi bu da neyi? Ha, bu da öğreniyor ki bu yakalatılacak. Yakalanırsa ne olur yani sonuçta ya öldürülecek ya sürgüne gönderilecek ama muhtemeldir öldürülecek. Peki ne yapayım diyor. Heh, uğraşılması çok zor olan bu Alamut Kalesi'ne ben sığınmalıyım. Ama bu Alamut Kalesi'nin de ele geçirilmesi gerekiyor. Heh, işte Hasan Sabbah önce buradan altmış beş kilometre uzaklıktaki işte bu Kazvin denilen yerde, beldede gizlenmiş. Orada planlarını, projelerini yapıyor. Yaptığı plan projeye göre buradaki bir yanındaki bir müridini adı Hasan el-Kani efendim casus olarak kullanıyor. Peki bu ne yapıyor? Bu önce Alamut Kalesi'ne gidiyor. Bununla ilgili biliyorsun çok kitaplar var bu Alamut Kalesi. Efendim bununla ilgili yani şimdi biraz sonra ifade edeceğim. Yani bir iki kitaba bakılabilir bu Alamut Kalesi ile ilgili olarak. Sonuçta önce kaleye sızıyor. Sızıyor işte orada demek ki dostluklar kuruyor. Buradaki muhafızların bir kısmını efendim İsmailiye bu mezhebe, bu tarikata döndürmeyi başarıyor. Şimdi bu dön, hani bir inançtan başka bir inanca dönen insanlara mühtedi deniyor efendim. Şimdi bu mühtedilerin tamamının ortadan kaldırmayı planlayan buranın işte kumandanı Mehdi. Önce işte kendisini Hasan Sabbah'ın dava hareketini kabullenir ve bunu bu konuda destekler gösteriyor. Kendisine de bu inanca efendim sahip olduğunu ama öğrenmek istediğini falan sonuçta söylüyor. Peki bu arada Kazvin'den gönderdiği bir başka dai aracılığıyla Hasan Sabbah kaledeki taraftarlarının sayısını da iyice artırmayı başarıyor. Bakın demek ki neyi görüyoruz burada? Hasan Sabbah'ın çok önemli bir taktisyen olduğunu fakat ne kadar da sabırlı olduğunu. Şimdi bunun anlamı ne biliyor musunuz efendim? Bunun anlamı şu. Zaten bakın. Demek bu strateji ve taktikte, bu uygulamalarda evet planlama çok önemli ama en önemli husus da şudur. Bunu adım adım nasıl gerçekleştireceğinizi çok önceden ince matematik böyle hesaplar yaparak bunu bir kağıt üzerinde kaleme almış olmanız gerekir. Sonra Bunu bakacaksınız takvim. Ben şu buradayım, sonra buradayım, sonra bak ne yapıyor? Adım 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 görüyor. Yani diyor ki bu kalenin fethedilmesi için öncelikle buranın muhafızlarının bir ele geçirilmesi lazım. Yeterli değil diyor. Sonra içeride mümkünse işte oradaki kurmay kadro neyse onu ele geçirelim. Sonra oradaki halk üzerinde sempati yaratalım. Hani esnaf mı, sanatkarlar mı, neyse efendim artık onlar. Onları ele geçirelim. Onları kendi mezhebimize dahil edelim ve gittikçe bunların sayıları artıyor. Sonra dört Eylül bin doksan tarihine geldik. dört Eylül bin doksan tarihinde gizlice kaleye giriyor Hasan Sabbah. Artık niçin kalenin kapıları açılıyor artık? Bunun herkes ele geçirmiş. Kendisini Dik Huda ismiyle tanıtıyor ve bir süre burada halkın arasında yaşıyor. Oranın kumandanı Mehdi durumu anladığında ise kaledeki muhafızların tamamına yakını artık İsmailiye mezhebine efendim intikal etmişti. Yani bu mezhebi kabullenmişlerdi. Şimdi ne oluyor? Buranın kumandanı, bütün etrafındakiler, en sadık adamları dahil olmak üzere İsmaili inancına intibak ediyorlar ya efendim. Heh, ne oldu bak dikkat edin. Şimdi bunun etrafındaki bütün bu kadro çöktü. Sonunda bakıyor ki Mehdi, yani buranın kumandanı, sonunda bakıyor ki evet artık çok yalnız kalmış. Peki bunun sonucu ne olacak? Bunun sonucu kaleyi savunamayacak duruma düşmüş olması nedeniyle tabii ki efendim teslim olacak. Şimdi gelelim bu Alamut Kalesi'nin teslim alınmasına. Efendim isterseniz birinci bölümü burada noktalayayım. Bunun ikinci bölümünü de pazar günü, ikinci bölümünü ve sonucu ve özet kısımlarını da pazar günü izleyelim. Bir saniye yaşına şu kitaplardan bir söz edeyim. Şey oraya gelirken. Efendim bakın çok Coşkun Faik Kavala. İran üzerine Türkiye'de benim gördüğüm son zamanlarda çok önemli kitaplar yazan bir genç araştırmacı. İran üzerine iki tane kitabı var. Benim kütüphanemde başka yazdıysa onu bilmiyorum. Doğu Kitap Evi'nden çıkmış. Öneririm. Şimdi daha sonra da söyleyeceğim ama İsmaililer hakkında en geniş kapsamlı kitap Alfa Yayın Evi'nden çıktı. Ya müthiş bir araştırma yapılmış. Müthiş bir araştırma yapılmış. Farhat Daftari. Bunun yazarı Farhat Daftari. Ben de çok yararlandım. Dönüp herhalde bir ikinci ya da üçüncü kere okumam gerekiyor bunu. Bu İsmaili Araştırma Enstitüsü tarihleri ve öğretileriyle İsmaililer meraklar için söylüyorum. Efendim İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı ama bulmanız çok zor sanıyorum ancak kütüphanede bulursunuz. Terör ve Medya İlişkileri, imza Gürol Korkmaz. O dönemde şeydir, belki emniyet amiri de olabilir Gürol Bey. Bu bin dokuz yüz doksan dokuz baskısı bir kitap. Bana da zaten o tarihte imzalanıp verilmiş idi efendim, bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi bilemem nerelerdedir kendileri. Aa, benim çok hayran olduğum efendim Hayyam. Elimdeki kitap onun rubaileri ama benim için en önemli yanı nedir biliyor musun? Bunun Türkçesini yazan Rüştü Şardağ üstadımız ki Farsçanın yani üstadıdır. Bu kitabı aldığımda üniversite üçüncü sınıfa geliyordum. bin dokuz yüz yetmiş altı yılıdır. Sanıyorum şimdiye kadar, yani yalan söylemeyeyim ama yani yirmi yirmi beş kez herhalde okudum. Kitabın haline bakar mısınız? Paramparça oldu artık elimde. Çünkü böyle her şey sıkıştığımda ya da böyle keyfim de yerinde olsun olmasın şöyle açar Ömer Hayyam okurum. Şimdi bunu size söylememin sebebi var. Çünkü Hasan Sabbah'la Nizamülmülk'le bir ilişki kuracağız bunların arasında. Peki efendim. Şimdi o zaman birinci bölümü noktalamış olayım.